Karada yüzmeye devam ediyor ya. Heh. Bir hevesini alsın temiz sudan da. Heh, o da atladı peşine. Haydi. Hop. Atla ha. Heh. Hı. Tekrar merdivenden çık yukarı. Gel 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 gel. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tamam hadi. Tekrar çıkalım. Ha, ikisi beraber ha. Hı. Bizi bayağı gördüler dışarıda ya arkadaş ya. Oo, ne oluyor lan? Yarış mı yapıyorsunuz? Bak bak. Çok bu evleri çok yukarı koymuşsun ya. Adamlar sanki zirveye tırmanıyor ya. Ulan ayakları kayır merdivenlerden bak. Bunu bunu. Aha, bugünlük bu kadar yeter. Haydi, tamam mı? Hoşça kalın. Hadi kendinize iyi bakın. Haydi, tamam mı? Haydi. Kayra. Aha, yuvarlandı bak. Ters dönünce hemen kendine geldi bak. Düzlendi.